Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Van bölgesinde hizmet vermekte olan İdris Bey ile birlikteyiz. Hep birlikte izliyoruz.
Şimdi ben normalde bin dokuz yüz seksen yedi doğumlu Vanlıyım. Ee, bir iki bin yılında falan bir İstanbul geçmişim var. Ee, burada bir on beş yıllık hizmet sektöründe bulundum. Ee, daha sonra da şu an burayı işletiyorum.
Peki burada vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Yani burada, e, biz cağ kebap, e, salonumuz var. E, onun dışında mesela ızgara çeşitlerimiz var ve çorbalarımız var.
Yani lezzetli e, bir menünüz bulunuyor. Peki bu menüyü hazırlarken bu e, işletmeyi açmadan önce ne gibi çalışmalarda bulundunuz?
Yani dediğim gibi ben zaten bir İstanbul geçmişim var. Hani, e, Batı'da falan bu sektörde bayağı bir çalıştım. Bayağı bir bulundum. E, şu an zaten burayı, e, bu işi yapan ustamız da Erzurumlu. Cağ kebap da biliyorsunuz Erzurum'a özgü bir lezzet. Biz de Van halkına bunu sunuyoruz şu an.
Uzun yılların vermiş olduğu tecrübeyle birlikte burada lezzetli bir şekilde hizmetlerinizi vermeye devam ediyorsunuz. Peki müşteri memnuniyetiniz nasıl? Size geri dönüşler nasıl olmakta?
Yani şimdi daha doğrusu biz, e, yeni açılan bir müesseseyiz. Yani bu, e, pandemiden de bayağı bir etkilenen müesseseyiz. Normalde biz açtıktan bir on gün sonra bu yasaklar geldi. Şu an paket servisi olarak insanlara hizmet veriyoruz ama ondan önce, e, geri dönüşlerimiz bayağı iyiydi.
Peki izleyicilerimiz sizleri neden tercih etmeliler? Sizi ayıran özelliğiniz nedir?
Yani bizi ayıran özelliğimiz, e, başta hijyenik, temiz koşullarda hizmet vermemiz. Onun dışında ustamıza çok güveniyoruz. Ustamız otuz yedi yıllık bir cağ kebabı tecrübesi var. Ve en önemlisi de etimize güveniyoruz. Çünkü etimiz özellikle biz, e, yedi aylık kuzuyu kullanıyoruz. Yani sekiz aylık olunca cağ kebap olmuyor. Bunu ustamız kendisi biz istişare ettik. Bu şekilde bir karar aldık. Özellikle etimiz ve hijyenimiz konusunda iddialıyız.
Peki burada kaç kişilik bir kapasiteniz bulunuyor? İki, e, çalışma arkadaşlarınız kimlerdir? Kaç kişilik bir ekibiniz vardır?
Yani normalde bu işletme bir, e, kadın istihdamcı tarafından kuruldu. E, ben şu an işletiyorum. E, onun dışında pandemi öncesi dükkanlar açıkken bir on beş kişilik ekibimiz vardı. Şu an, e, paket servisi olduğu için dört beş kişiyle idare etmeye çalışıyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, sunmuş oldukları kaliteli hizmetleriyle adından sıkça söz edilmiş bir firma ile birlikteydik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.